Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Asphalt Nitro oynuyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Araba yarışı. Ve arabamız güzelmiş ha burada.
Evet arkadaşlar. Akşam Mini Cooper gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Güzelmiş arabamız.
Arkadaşlar aynen gördüğünüz gibi.
Birinci olmaya çalışacağız arkadaşlar sizlerle birlikte.
Evet arkadaşlar. Şimdi uyuyan kanatları klasiğine gireceğiz arkadaşlar. Bu birazcık zor bir haritadır.
Evet.
Ama kazanmaya çalışacağız. İnşallah da kazanabiliriz.
Evet.
Ee, evet arkadaşlar, e, diyeceklerim bu kadar.
İnşallah kazanırız.
Şimdi bu sıkıcı olan bölümde beklemek zorundayız.
Evet ya.
Kardeşim anlatacak arkadaşlar şimdi size. Mini Cooper gördüğünüz gibi Asphalt Nitro'da güzel arabalar var.
Arkadaşlar o uçak uçak var.
Evet arkadaşlar.
Arabalar güzel. Bizimki Volkswagen benzer bir araba.
Aynen arkadaşlar bizimki.
Oo, Nitro'ya bastık.
Arkadaşlar uf arkadaşlar şunu da çarptık.
Uy!
Arkadaşlar şunu da çarptık. Hepsini saf dışı bıraktık. Şunu da geçersek arkadaşlar.
Birinciyiz şu an.
Evet arkadaşlar.
Böyle devam edersek birinciye kapacağız. Birinciliği kapacağız. Oo, üç D arkadaşlar bu oyun. üç D.
Evet arkadaşlar. Şu an ikinciyiz arkadaşlar.
Nasıl ikinciyiz yani, önce birinciydik.
Şunu geçebilirsek çok güzel olacak.
Geçersek birinci olduk. Uhu. Basalım. iki yüz kırk gidiyoruz şu an.
Arkadaşlar şu an düştük biraz.
Evet.
Kardeşim sunuyor gördünüz mü zaten. Anlatıyor. Şu rampadan çıkabilsek.
Çıkamadık ya.
Çıkamadık enkaz. Abi şuradan çıkalım bari.
Şuradan çık. Sola dön. Sola sola.
Yok oradan döneceğimizi sanmıyorum.
Hadi be, oradan da çıkamadık. Abi hiçbir yerden çıkamıyorsun ki sen.
Ay oğlum beceriksizim, ilk kez oynuyorum.
Estağfurullah.
E tabi öyle değil. Şuradan inşallah.
Hadi uçalım, inşallah uçarız. Uçtuk.
Arkadaşlar ama nereye uçtuk?
Aa, güzel yer uçtuk ya.
Oh şimdi şuradan da bir uçarsak, nitroyu da alırsak.
üç saniye uçtuk.
Arkadaşlar nereye gidiyoruz arkadaşlar? Oğlum ne ara ikinci olduk?
Nereye uçtuk arkadaşlar? Hadi be.
Enkaz arkadaşlar, bildiğin enkaz ya.
Enkaz araba çarptı ya.
Arkadaşlar basın ya. İkinciyiz şu an ama yine iyiyiz ya. Yine enkaz.
Ya yine enkaz altındayız ya. Yine çarptık.
Hayır dördüncüyüz. <laughs> Hayır.
Helal bize.
Helal bize arkadaşlar gerçekten. Ayşe basmaya çalışıyorum şu an. İnşallah da yetişebilirim.
Abi birinci olmamız lazım.
Arkadaşlar yetiş. Şu an üçüncüyüm. Nitrom var ama yetmiyor nitro.
Arabalar çok hızlı gidiyor ya.
Evet ya, geçmemiz lazım hemen nitro alıp.
Şu turunculuğu geçelim. İkinciyi geçelim.
Turunculuğu geçelim de yeter bana.
Geçeriz de birinci olmamız lazım. Birinci olalım.
Birinci yetmez. Birinci yeter de.
Ya ne yapıyorsun turunculuğu?
Ayşe şu beyazda geçersek geçtik arkadaşlar.
Geçtik. Birinciyiz arkadaşlar şu an.
Şu an birinciyiz arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Aynen. Çok güzel oyun abi. Ve birinci olduk.
Ayşe bildiğiniz birinciyiz arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik bulunuyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu videoya beş like gelirse böyle tarz videolar daha sık gelecek arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.